Tüm Türkiye için eşim Uğur, oğlum İlbey, kızım Aybüke ve geldim için istiyorum demiş dinleyicimiz. Teşekkür ediyoruz. Bir başka dinleyicimiz, merhaba ben Mustafa, ailemle Karaman'dan yola çıktık. Şanlıurfa, Mardin ve Van'ın güzelliklerini keşfettiğimiz güzel bir seyahat oldu. Yol boyunca bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler diyor Mustafa Bey. Biz size teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Merhaba ben İlknur, eşim Emre ve oğlum Doruk'la Çanakkale gezimizden evimiz Düzce'ye dönüyoruz. Herkese iyi bayramlar demiş. Size de iyi bayramlar. Merhaba, iyi yayınlar. Tuğçe ben. Biz de Köyceğiz'den Datça'ya gidiyoruz. Trafik kilit maalesef. Aa, tabii. Sonuçta Köyceğiz'de, Datça'da tatil beldeleri oldukları için orada demek yoğun bir nüfus var ve trafik kilit. Ama İstanbul'da gerçekten trafik harika. <laughs> İstanbul'da kaldığıma hiç pişman değilim. 1,5 saatte geldiğim mesafeyi 17 dakikada geldim çünkü. <laughs> Hep böyle olsa keşke. Devam edelim efendim. Merhabalar, Satılmış Er Yılmaz ben. Hayırlı bayramlar diliyorum. Eşim ve oğlumla birlikte Adana'dan Çankırı, Çerkez'e, memlekete bayrama gidiyoruz. Sizleri dinleyerek sıradaki parçayı eşim Zeynep Hanım'a istiyorum diyor dinleyicimiz elbette. İyi bayramlar. Sevinç Mustafa Rugancı çifti olarak Mersin Anamur'da bayram tatilindeyiz. Memleketimiz Kastamonu'ya ve siz değerli TRT Ege'nin bayramını içten dileklerimle kutlarım diyor. Teşekkür ederim. İzmir'den Can ben abi, iyi bayramlar demiş dinleyicimiz. Selamlar. Üç kafadar Didim'de tatil yapıyoruz. Hayırlı bayramlar Emre. Kafadarlardan biri Emre. Diğer kafadarları bilemiyoruz. Onlar kendilerini bilirler. Selam söylüyoruz. İyi bayramlar, iyi tatiller diliyoruz. Efendim siz de bu bayramda nereye gittiniz? Tatile mi gittiniz? Memlekete mi gittiniz? Yoksa size misafirler mi geldi? Ya da bizim gibi memlekette, yani benim memleketim İstanbul, doğma büyüme, ailem orada kalmayı mı tercih ettiniz?
Şehir
Başka bir yerde mi? Çalışıyor musunuz yoksa bizim gibi iş başında mısınız? Lütfen bize konum ve yer bildirin. TRT FM'in Instagram hesabında en üstte tutturduğumuz programımız Gün Bugün'ün kulaklıklı böyle mor renkli bir görseli var. O görselin altına kısaca yazın. İsminiz de lütfen ilave edilir.
Arayan suyu ver bana bak ya.
Anne dur hele, ben de içeceğim. Bak dur dur, bana da ver baba.
Bunu sen içme, diğerini iç.
Diğeri buzlu.
Allah Allah.
Al. Ay.